Ki de mesela giyim alışverişi olsun, hobisel olsun, ekstra olduğunu düşündüğüm hiçbir şeyi şu anda almıyorum. Mesela bir kıyafet alsam nerede giyeceğim sorusu oluyor. Hafta sonu gezemiyorum, bir kafede oturamıyorum, bir şey içemiyorum. O yüzden almama gerek yok, giymeme gerek yok, makyaj yapmama da gerek yok. İyice salmışlık var yani şu anda. Hani olay kişisel hayatı da etkiliyor, psikolojik bir bozukluk. Hani bakımsızlık yani bunun sonucu en çok yani. Hiçbir şey alasım gelmiyor yani. Bu da depresyonun ruhsal bir boyutu bence.
Ya da aldıktan sonra, hani, nerede giyilecek ki? Kafeler kapalı, A V M'lerde desen sayılı insan var. E, dışarıda hava soğuk, yarın öbür gün kar yağacak, kim dışarı çıkacak? Yani aynı şekilde yine. <chuckles>
Peki ekonomi mutfağı etkiledi mi? Mutfak kısmı.
Ya şöyle <chuckles> Ya, çok şükür, hani, bizim alım gücümüz de iyi.
Genç- Gençler biraz etki, e, etkilemeyebilir ama anne babalar
Zaten babam emekli polis memuru benim. Hani, bir yere kadar bir giderimiz var. Hani, evde kendimizin olunca bir problem olmuyor ama, hani, herkesin böyle değil. İnsanlar kirada, eee, asgari ücret zaten çok düşük. Hani, eee, ev geçindiren insanlar için gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Hani, en büyük benim bir ablam, bir de ben varım. Hani, bizim küçük kardeşimiz de olsa belki bizim için de etkilenebilirdi ama, hani, küçük çocuklu olanlar için daha kötü bir durum.
Evet, kısıyorum abi. Gerektiği yerde kısıyorum çünkü şöyle, asgari ücretle geçim çok zor biliyorsunuz. Yani ben de bir asgari ücret çalışanı olarak zor yani geçinemiyoruz. Eee, ya geçinmeden kastım şöyle, Allah'a şükür, eee, giyimimiz kuşamımız yerinde. Ya tabii yeri geldiğinde eğlencemizi de yapıyoruz. Ama şöyle, bunu her zaman yapamıyoruz. Kısıtlı. Yani kısmak zorundayız bir yerden. Hani dediğiniz gibi kemeri bağlamamız lazım. Yoksa gevşerse tutmaz, pantolon düşer. <chuckles>
Tabii ki, yani, eee, şu anki duruma saygı gösteriyoruz. Ben, eee, çoğu insandan da bu saygıyı bekliyorum açıkçası. Yani, eee, maskemizi çıkartmamaya özen gösteriyoruz. Yeri geldiği zaman insanlara mesafemize dikkat etmeye çalışıyoruz falan. Hani, bence herkes bu şekilde davranmalı. Biz yirmi yaşındayız. Gerçekten <chuckles> yaşayabileceğimiz en kötü seneyi yaşadık tüm ülke olarak ve olabildiğince dikkat etmeye çalışıyoruz. Çoğu insan dikkat etmeli diye düşünüyoruz.
bir de bir ekonomik bağlamda da sormak istemiştim. Ekonomi bağlamda.
Evet, ekonomik bağlamda ister istemez kısıyorsunuz çünkü, eee, çoğu her şey çok pahalandı zaten. Yani bir taraftan kısıtlama getiriyorlar, diğer taraftan kısıtlamaları kendileri yıkıyorlar. Tuhaf bir şekilde yönettiklerini düşündüğümüz için de, hani, ne olur ne olmaz diye ister istemez kenarda köşede bir şey tutmak zorunda kalıyorsunuz ve her şeyde gereksiz bir pahalılık da var. O yüzden insanlar çok da harcayamıyor zaten.
Tabii ki ben, eee, mesela okul şu anda tabii ki herkesin bildiği gibi online devam ediyor. E, bu süreçte ben mesela, eee, evimde bulunmadım. Eee, İstanbul'da oturmama rağmen Balıkesir'e, eee, kendi evimiz var yazlığımız, oraya gittik. Hani çok fazla İstanbul'da bulunmamak adına, eee, abim, babam çalışıyor. Onlar dışarıdan bir virüs getirebilir, eee, düşüncesiyle annemle ben genelde orada kaldık. Ve hani olabildiğince hiç dışarı çıkmadık. Dışarıdan söyledik market alışverişlerimizi. Çıktığımız zaman da çok az, hiçbir yere uğramadan sadece markete çıkıp geri geldik.
Ya ben ben şunu şöyle söyleyeyim. E, arada sırada ben burada ablam var işte ve anacığıma bakıyorum. Anam Yaşlı, yetmiş yaşında bir anacığım var. İşte e, şu anda ben şeyde yaşıyorum. Adapazarı'nda yaşıyorum kendim. E, şöyle diyeyim. Ben işte sağdan sola toplarsam getiriyorum, ona bakıyorum. Yani ben kime dilekçe verirsem kaymakamlığa git. Kaymakamlığa gidiyorum, red gösteriyor. Cumhurbaşkanı yazı yazıyorum. Cumhurbaşkanı arka çıkmıyor. Herkese diyorlar birer milyar para dağıtacağız. Bugün geçen gün televizyona çıkıyor. Diyor ki işte biz diyor fakire yardım yapacağız. Hani nerede yardım? Kime yardım ettiniz bu zamana kadar?
Konuda.
Ya kemer sıkma diye bir şey, kemer kalmadı ki sıkacak yerde ya. Asgari ücretle çalışan insan neyi sıkacak? Neresini sıkacak onu söyler misin bana ya? Ev kirası üç milyon olmuş ya. üç milyon ya. Bir artı bir evin kirası bin beş yüz ya. bin beş yüz lira. Yakıt parası, doğalgaz parası, elektrik parası, asgari ücret. Ben ne yiyeceğim bir ay boyunca?
Mesela bu süreçte bu e, kirada olan insanlara bir yardım yapılsa iyi olmaz mıydı?
Hı. Ya devlet bir milyar para mı iki milyar para dağıttım dedi. Onu da alamadık ki. Ev kirasını nasıl dağıtacak ya? Ancak kendi yandaşlarına yapıyor bunlar ya. Ancak bunlar kendileri için var ya. Ben Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum ya. Yeter artık ya. Bizim sesimizi de duysun ya.
E tabii ki yani Türkiye'de e, gerçekten biz asgari ücret çalışan insanlarız. E, işte çıkartıldım. E, dolayısıyla şu anda işsizim, çalışmıyorum. Evde e, yani bırak ki kemer sıkma, ekmek bulacak durumda değiliz yani. Bunun sebebi de hükümettir. Bunu buradan tekrardan söyleyeyim.
Söylemek ister misin bir şeyler?
Ya, biz şu anda iş grubu olarak birazcık iyi bir konumdayız. O yüzden öyle bir şeyimiz olmadı ama tabii ki insanların sıkıntılarını fark ediyoruz. Yani herkesin çalışamaması, dükkânların kapalı olması, eee, bunlar üzücü durumlar. Yani düşünebiliyorum, çok zor bir durumdur ama yaşamadım açıkçası öyle bir şey.
E, arkadaşımız ne diyor?
Yani, ben, eee, açıkçası ailemle yaşadığım için çok bu şeylere hâkim değilim, ımm, mutfak bütçesi olayına ama, yani, illaki COVID sürecinden dolayı sıkıntılar olmuştur. Sonuçta tüm dünyada belli kısıtlamalar oluyor. Ya, mesela en basitinden eğlence sektörü bile kısıtlandı ister istemez. Çünkü COVID gibi bir pandemi sürecinden geçiyoruz. O yüzden de, eee, tüm dünya, hani, da olduğu gibi kısıtlamalar olmuştur. İnsanlar da etkilenmiştir diye düşünüyorum.
Covid ile ilgili siz eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani umarım en kısa zamanda hallolur.
Bitsin artık, evet.
Evet, sıkıldık çünkü evden.
COVID on dokuz bitsin yani.